İlçelerde sonuçlarınız nasıldı? Ee, bugün Hı hı.
Şimdi siz söyleyince Akşehir, ilçeleri de açtım ben ekranımda.
Evet.
Akşehir'den başlayacağım.
Tamam, Akşehir'den başlayalım.
Akşehir'de yaklaşık bir adayla belirlendikten hemen sonra bir araştırma yaptım.
Hı hı.
Yaklaşık yüzde kırk beş civarında C H P'nin bir oyu vardı. yüzde otuz civarında AK Parti'nin, yüzde yirmi civarında İYİ Parti'nin bir oyu vardı. Biz e, malum kamuoyu araştırmacısı olunca bir siyasi görüşümüz de olmuyor.
Evet.
E, bir politik tarafımız da olmuyor. Bütün siyasi partilerle diyalogumuz. İşte Konya'da AK Parti ile çalıştım. Ankara'da e, C H P ile çalıştım, Mansur Başkan'la çalıştım. Konya'da Uğur Başkan'la çalıştım. İşte araştırmalarını yaptım, seçim kampanyalarına destek sağladım.
Hı hı.
E, farklı farklı illerde, farklı siyasi partilerle çalıştım. E, Akşehir'de dedim seçim bitmiş dedim. Nasıl yani? Bitiyor demedim, bitmiş dedim. Nuri Köksal seçimi almış dedim. Hiç tanımıyorum, bilmiyorum. Sadece işte C H P'nin adayı Nuri Köksal seçimi almış dedim.
C H P'nin. Hı hı.
O dönemde ben e, seçim öncesi dönemlerde Akşehir Belediye Başkanı, eski belediye başkanı Salih Akkaya'nın danışmanlığında yapıyordum.